Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz dokuzuncu bölüm Marmaris'ten kamera arkası görüntüler geldi arkadaşlar. Kayan'ı görüyorsunuz arkadaşlar, set arkası çalışanlardan kamera arkası sızdırıldı arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru mekandasınız arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntülerinden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız olacak, güzel görüntülerimiz olacak. Bizi takipte kalanlar zaten tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.